Selamünaleyküm sevgili gençler. Bu ders videomuzda 10. sınıflar için Hz. Muhammed ve Gençlik ünitemizin 3. başlığıyla birlikteyiz sizlerle. Konumuzun ismi Hz. Muhammed ve Gençler arkadaşlar. Bu konuya ayrı bir önem veriyorum. Çünkü hitap ettiğim kitle gençlerden oluşuyor. Peygamber Efendimiz İslam'ı, bu dini öğretirken gençlere nasıl önem ve özenle yaklaşmış, bu dersimizde onlardan bahsedeceğiz. Daha önceki dersimizde bir genel tekrar videosu yapmıştık arkadaşlar. En baştan buraya kadar geldiğimiz yerlere kadar olan konuları soru cevap şeklinde sizlerle hatırlamıştık. Ondan önceki dersimizde ise bir genç olarak Hazreti Muhammed'den bahsetmiştik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bir gençti? Şimdi onun gençlere verdiği önem ve İslam'ı tebliğinde yanında bulunan gençler kimlermiş? Bunları bir öğrenelim. Gençler, bilindiğinin aksine Hazreti Muhammed Efendimizin İslam'ı tebliğinde onun yanında bulunan insanların birçoğu, büyük bir kısmı özellikle gençlerden oluşuyordu arkadaşlar. Bu İslam tarihine bakıldığında bu gençler kimlerdir diye onları da göreceğiz. Genellikle arkadaşlar 35 yaş üzerindeki Müslümanların sayısı oldukça azdı. Geri kalanların ise 30 yaşın altındaki gençler olduğu görülüyordu. Peygamber Efendimizin dediğim gibi davetine cevap verenlerin büyük bir kısmı gençlerdi. Bakalım hangi gençler varmış? Arkadaşlar Hazreti Ali Peygamber Efendimiz'e iman ettiğinde, Müslümanlığı seçtiğinde henüz 10 yaşındaydı. Hazreti Abdullah bin Ömer 13 yaşındaydı. Zeyd bin Harise 15 yaşındaydı. Abdullah bin Mesud ve Zübeyir bin El-Avam 16 yaşındaydı. Talha bin Ubeydullah, Abdurrahman bin Avf, Erkam bin Ebil Erkam ve Sa'd bin Ebi Vakkas da 17 yaşındaydı arkadaşlar. İslam'ın ilk öğretmenlerinden bir tanesi olan Musab bin Ümeyr ise 18 yaşındaydı Müslümanlığı seçtiğinde. Sonradan halife olan Hazreti Osman ve Hazreti Ömer 25 ile 31 yaş aralarındaydı. Ebu Übeyde de bu yaş aralığında Müslümanlığı seçmişti arkadaşlar.
Peki sadece erkekler mi vardı Müslümanlığı seçenlerin içerisinde? Hayır arkadaşlar, genç hanım sahabeler de vardı. Bunlar bir tanesi Hazreti Ömer'in kız kardeşi Hazreti Fatıma'dır. Hazreti Ebubekir'in kızları Hazreti Esma ve Hazreti Ayşe de Müslümanlığı genç yaşta kabul eden hanımlara örnektir arkadaşlar. Şimdi genelde bu bazı televizyonda yayımlanan filmlere ve dizilere baktığımızda arkadaşlar, işte o dönemde Müslümanlığı seçen insanların fakir fukara kimselerden oluştuğu, işkence gördükleri falan gösteriliyor. Fakat çok zengin ve çok varlıklı oldukları halde, yani tam en genç çağlarında 18 yaşında Müslümanlığı seçen ve aileleri çok çok zengin olan Mekke'nin ileri gelen insanların oğulları da İslamiyet'i seçmişti. Mesela bunlardan bir tanesi Musab bin Umeyr'di. Diğeri de Utbe bin Rebiya'nın oğlu Ebu Huzeyfe Müslümanlığı genç yaşta kabul eden sahabelere örnektir. Arkadaşlar bu genç yaşta sahabeleri seçen insanlar Peygamber Efendimiz'e birçok konuda yardımı dokunan, ona her zaman destek olan insanlardı. Ve ellerinden geldiğince Müslümanlara destek olmaya çalışıyorlardı. Mesela Erkam bin Darül Erkam diye bildiğimiz bir ev var. Peygamber Efendimizin İslam faaliyetlerini yürüttüğü bir evdir. O gizli davet sürecinde oralardan da sizlere bahsedeceğim. Evini açan, müminlere evini açan bir insandır o da. Peygamberimiz de haliyle kendisine örnek olan bu destek olan bu müminlere, bu genç Müslümanlara ve sahabelere ayrı bir önem vermişti. Mesela Musab bin Umeyr arkadaşlar İslam'ı öğretmesi amacıyla Peygamber Efendimiz tarafından farklı şehirlere gönderilmişti ve o da görevini hakkıyla yerine getirmişti. Peygamber Efendimiz kendisine her konuda böyle destek olan gençlerle ilgili birçok hadis söylemiştir. Bunlara örnek vermek gerekirse Allah gençliğini Allah'a itaatle geçiren genci sever demiştir. Bir diğer hadisinde Allah tövbe eden genci sever demiştir. Bir diğer hadisinde ise arkadaşlar yaşından dolayı bir ihtiyara ikramda bulunan genç için Allah ona ikram edecek kimseler hazırlar diye hadisler söylemiştir. Bu en son söylediğim Tirmizi'de geçen bir hadistir arkadaşlar.
Mesela Peygamber Efendimiz kendisine böyle destek olan ve çok açık yüreklilikle ve fedakarlıkla Müslümanlığı seçen bu insanlara karşı onlara ayrı bir önem vermişti demiştim. Ve onlara bazı imtiyazlar sağlamıştı arkadaşlar. Mesela Kur'an ayetleriyle hadislerin, Peygamberimizin söylediği sözlerin karışmasını engellemek amacıyla bir dönemde hadislerin yazılmasını istememişti Peygamberimiz. Sadece Kur'an ayetleri yazılsın demişti. Fakat Müslüman gençlerden olan Abdullah bin Amr bin el-As'a bu konuda özel bir izin vermişti. Sen hadisleri yazabilirsin demişti. Çünkü ona o kadar güveniyordu arkadaşlar. Peygamber Efendimiz kendisine sağladığı imkanları en güzel şekilde değerlendiren gençlerin her birine belli alanlarda kendilerini geliştirmesine izin verdi ve onlar da bunu yaptılar arkadaşlar. Peygamberimiz de bu gençlere önemli görevler verdi. Mesela vahiy katiplerini genelde gençler arasından seçti. İslam'ı öğretmek için öğretmenleri gençler arasından seçti. Çoğu yaşlı sahabelerden oluşan ordulara bu gençleri komutan yapmıştı arkadaşlar Peygamber Efendimiz. Hazreti Peygamber her zaman dediğim gibi gençlere ayrı bir önem ve özenle yaklaşmıştı. Peygamberimiz gençlerin fikirlerine önem verip onlarla istişareler yapmıştı arkadaşlar. Yani sonuç olarak İslam'ı tebliğ etme sürecinde gençler önemli bir rol oynamıştı. Peygamber Efendimizin onlar en zor zamanlarında yanında onunla birlikte olmuşlardı ve İslam'ın yayılışına katkı sağlamışlardı. Peygamber Efendimiz de onlardaki yetenekleri görmüş ve onların iyi niyetli, iyi şekilde yetişebilmeleri için onlara imkanlar sunmuştu. Bu gençler daha onun zamanındayken çok önemli görevlere atanmış ve en iyi şekilde bu görevleri yerine getirilmişlerdi. Hatta Peygamber Efendimizin vefatından sonra da arkadaşlar içlerinden önemli yöneticiler, alimler, hakimler, öğretmenler ve ülkeleri fetheden, İslam'ı yayan komutanlar çıkmıştı. Bu hafta sizlere gençlerle ilgili kısa bir ders yapmak istedim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde ayrıntılı bir ders yapacağız. Konumuz bazı genç sahabelerdir. Orada da arkadaşlar bilge ve kahramanlığıyla bilinen Hazreti Ali'den, genç bir davetçi olan az önce de söylediğim gibi evini Müslümanlara açan Darül Erkam diye bilinen evi Darül Erkam diye bilinen Erkam bin Ebil Erkam'dan, genç bir öğretmen olan Musab bin Umeyr'den söz edeceğiz. Özellikle Musab bin Umeyr Onun da öğretmen olması, babasının kendisine sunduğu saltanat, paralar, pullar, mallar, mülkler hepsine resti çekip o genç yaşında dünya malına tamah etmeyip Hazreti Muhammed'in yanında, onun safında yer alması özellikle beni çok etkilemiştir. Onun haricinde genç bir komutan Usame bin Zeyd'den, Muaz bin Cebel'in yöneticiliğinden sizlere haftaya genç bir alim olan bir hanım sahabe Hazreti Ayşe'den bahsedeceğim. Bu dersimde beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.